Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda yeni bir yayınımda sizlerle buluşmak, kavuşmak çok güzel. Bugün Göle'ye geldim. 29 Temmuz 2021 günlerden Perşembe. Çekimlerime başlayacağım. Şu anda pazar daha yeni açılıyor. Ama gördüğüm kadarıyla tam sezonu değil hayvanlar için. Büyük bir ihtimalle inekler var, düveler var. Onları çekeceğim. Kısmet olursa bir ay sonra bir daha gelirim. Daha bir canlı olur o zaman herhalde. Şu anda saat 6.30. Pazar birazcık boş ama dolacak. Ben de olanları size çekip paylaşacağım. Kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenide bulunmayı, yorum yapmayı özellikle istiyorum sizden. Yani beğeni tuşuna tıklayın, yorum atın. Gitmemi istediğiniz yer varsa oraya da gidelim, orayı da çekelim, orayı da paylaşalım. Sizlerden bunu rica ediyorum. İnşallah bu temennimi kabul edersiniz. Şimdiden videom için iyi seyirler. Arkadaşlar Göle'de ilk çekimimi yapıyorum. Yanımda abiler var. Tanıyalım sizi.
Fahrettin Boynukalın Göle'de canlı hayvan üzerine uğraşan insanım.
Evet.
Şimdi bu kurak nedeniyle ilçemizin hem arazi bakımında hem de hayvan bakımında çok geriye vurdu. Vatandaş perişan durumundadır. Bir destekleme yok. Samanın kilosu 1300 lira. Yem çıkmış 165 lira. Ot zaten tamamen yok. Hayvan bile yaylımını yapamıyor. Açtır. Bak şuradaki arkadaki hayvanlar çek. Açlıkta idaresi yok. Git şu ileriye git oraya bak.
Aha. Şimdi birazdan gideceğim.
Yürümeye bile idaresi yok hayvanların.
Doğru söylüyorsunuz abiler.
Sonra bitmiş,
Şimdi
Yani
bitti yani.
burada vatandaş yani sorunlarını dile getiremiyor.
Unutuldu.
Buna el atacak devlette yetkili kimse yok ki bir sorun anlasın, dertlerini dinlesin.
inşallah çözüm bulunacak abi.
Şimdi Ardahan Üniversitesi geldi, arazi tespitini yaptı. Kuraklık nedeniyle hiçbir fayda kimseye gelmedi. Kimse bir destekleme, bilgi veya da bir şey anlatılmadı.
Abi.
Vatandaş derdini kimse de anlatamıyor.
Biz inşallah size,
Anlattığı gibi de cevaplar gelmiyor. Siz de inşallah cevap bekleriz. Gereken cevabı gönderirsiniz.
yani ben şimdi 3-5 gün sonra videomu yayınlayacağım.
Evet.
Zaten genelde hep yayınlıyorum. Hangi kanal? Sonunda bir çözüm insanlar, çiftçilere, hayvancılara bir çare olacak.
İleriye doğru git, 5 tane inek, 4 tane dana.
Evet.
Yaylımda gelmiş ki desen ki yaylım malı değil.
Öyle ya, bitti, bitti.
Bak şunları bir çektir.
Yani bura unutuldu.
Tamam, geleceğim, oraya da geleceğim.
Arkadaşlara ne gerekirse sor.
Abi de bir şeyler diyor.
Vallahi bizim diyecek bir şeyimiz kalmadı ki. Yani zaten yıkıldık yani. Yani bir soran yok.
Bir selam veren de yok. Ya işte kendi başımıza çabalayıp duruyoruz.
Evet.
Hayvanımız da zaten perişan.
He?
Hepimiz de perişan.
Evet.
Ha, zor bir durumdayız ya. Allah kalmış.
Abi şimdi 4 tane inek var. Bunlarda bir bilgi alalım, fiyat alalım.
Şimdi bak geçen sene piyasada bu inekler tanesi 12 bin liraydı. Bu an şimdi 4,5-5 arası zorlanıyor.
Evet.
Yani sahibi satma da istiyor, alıcı belki de istemez. Yani geçen sene fiyatın 3'te 1'i.
Yani bunlara ne istiyor şimdi?
Şimdi Murat sen ne istiyorsun bunlar baba?
Bunlara 20 lira istiyor, 20 lira.
Yani 10 lira istiyor çiftini.
Yani tanesi 5 lira. Ama alıcısı da yok.
Tanesi 5 lira. Evet.
Bak şunları dön, bunları çek.
Tamam. Çekeceğim. Bunlar abi kaç doğum yapmış?
Geberdi.
Gebe mi hepsi?
Evet, hebedirler.
Geberdiler.
Hepsi gebedi. Tanesi 5000 lira diyor.
5000 lira kimse vermiyor zaten.
Aytekin Tanrıverdi.
Evet.
3 lira verir.
Burada bir takipçim daha çıktı. Nasılsın abi?
Allah razı olsun. Sağ ol. Siz de iyisiniz. Siz takip edin.
İyiyim. Geldim pazarınızı tanıtayım. İnsanlar buraya da gelsin diye. Ama çok sıkıntı var.
Baba bunlar Tayyip diye karıttı kardeş. Devleti karıyla da
Göle meydanı çökmüş. Ot saman pahalı.
karıyla da yatamıyoruz. Ne olacak halimiz?
Yani.
Vatandaş perişan.
Doğru söylüyorsun abi. Şimdi orada 5-6 tane var ama bir sürü
Bu pahalı dana.
Tanesi 2 lira.
adam geldi. Bunlar hepsi bakmaya mı geldi?
Yok bakıyorlar.
Bakmıyorlar.
Kimse alanı yok ya.
Allah Allah. Şimdi o araya girip de soru sorsam bir türlü cevap alamam.
Alan doğru söylüyorsun.
Biraz tenhalarsızın orası.
Şu anda onlar öyle bekler gider.
Sen şu inekleri bir yakına çek.
Tamam çektim abi. <laughs> Bunlar arkadaşlar şu anda dördü de gebe.
Yok gebe kısır yani kontrat niyet ne satılır.
Yani öyle dediler, gebe dedi abi. 5000 lira diyor.
Gebe de olsa faydası kalmamış, kısır da olsa kalmamış.
O kadar.
Yani.
Yani şu anda adam diyor ki satılsın da ne çeşit giderse gitsin diyor.
Aynen öyle.
Yani diyor ki para etmiyor. Ot saman alacak vatandaş.
Doğru söylüyorsun abi.
Arkadaş kasaptır, kesebilir mi? Kesilecek var mı? Konuş.
Arkadaşlar takipçim var. İsim ne?
İsmim Bakan.
Hakan. Geldik sizin pazarı da tanıtalım.
Evet, bizim pazar şu anda boş pazar.
Yani inşallah boş birazcık.
Şu anda ne hayvan var, ne kimse alıyor, ne kimse satıyor.
Aynen.
Her şey pahalı, yem pahalı, saman pahalı.
Sen getirdin mi mal?
Götürdüm kurbanım. İstanbul Sultanbey'e götürdüm.
Sultan Bey'le karşılaştık mı seninle?
Evet.
Allah mı?
Sultanbey'de karşılaştık. Benim çadırım orada geldim, gördüm, konuştuk.
Heh.
Hatta çoğun arkadaşlar malı kaldı.
Şimdi doğru.
Bizim Kayserilerin de kaldı. Çoğu yükleri
Şimdi burada var mı malın?
burada köyde var şu anda.
Köyde var. Ama benim de vaktim yok. Yoksa gelirdim köyüne ya.
Tabii.
Şunları da çekeyim bir diyeyim.
Çek çek şunları da Aytekin abi.
Bir soralım ya.
Ya bunlar da 22 milyar aldılar.
Kaça veriyormuş? 22 bin liraya bitti.
Evet. Evet 22.
2, 4. 4 tane buzağı var. 5 tane de şey var.
Savaş gel buraya oğlum, Aytekin abi çeksin seni.
Ertuğrul abi, abinin ismini unutuyorum ya gel.
Aytekin abi.
Aytekin abi hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizi gördük iyi oldu.
Bu hayvanlar abi
Geldik, pazarınızı tanıtalım insanlara.
Hoş geldin, şeref verdin.
Gerçi tam mal zamanı değilmiş ama insanlar öğrensin.
19.
Gelsin.
Hoş geldin.
19 lira.
3 kere 5'in 15, 4 tane de daha
Senin mi abi?
Bu malı aldım abi.
Aldın, hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kaça aldın abi?
22 bin lira abi.
22 lira.
He.
Satıcı kaç para istedi?
Satıcı 25 lira istedi. 22'ye aldık abi.
2, 4, 5 tane.
Bu hayvanlar 30-35 milyarın üstündeydi.
Bu Aytekin abi bizim oraya da geldi.
O kadar düştü.
Sultanbeyli'ye pazarına da geldi.
Kuraklık nedeniyle
Ankara'da da geldi. Akyurt'ta bizim yanımıza.
Her yere geliyorum ben.
6-7 milyar düşük.
Her yere geliyor Aytekin abi. Yani.
Tamam.
22 milyara 5 tane inek, 5 tane dana.
Yani.
Gölenin hali budur.
Yani o kadar millet yani şeyi
Bir araba
Yani bir inek bir koyun parası etmiyor Aytekin Bey.
düştü abi ya. Yani bu hayvanlar 40'ın üstünde ederdi.
Evet.
22'ye kendim aldım bak. 40 bin liraydı.
2 ton saman parasıdır.
Doğru söylüyorsunuz abi.
Bir inek 2 ton saman parasıdır.
<laughs> Doğru.
Diyorlar besici üretici kazanıyor.
40 balya aldım dün 1 milyar 750.
Abi ne kazanıyor? Adam bunlar zaten almış 40 bin lira.
40 balya 1 milyar 750.
Kendim aldım 22 bin lira. Yine maliyetinden 40-45 milyarı bulacak.
Tabii maliyeti
He, 40-45 milyarı bulacak.
Maliyeti pahalı.
Yem çıkmış abi 160-170'e.
Şimdiken böyle.
Zaman çıkmış 1200 1300'e.
Saman çıkmış 1300'e.
hayırlı olsun diyelim tekrar.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Teşekkür ettim. Sağ olun.
Görüşürüz.
İyi ki varsınız.
Allah razı olsun. Arkadaşlar burada hep takipçilerim etrafımı sardı.
Otun kilosu 2,5 milyon, samanın kilosu 1,5 milyon.
Evet.
40 balya 40 balya aldım dün 1 milyar
İneğin birisi 2000 lira.
Ne olacak böyle?
750'ye. İsmail Sıla.
Yani Allah bize yardım etsin. Bizim işimiz Allah'a kalmış. Ne yap?
Sonumuz havata tuttu.
Sonumuz çok kötü kardeşim. Bir poşet giderek eşya almaya 100 bin lira. Vallahi billahi 100 bin lira. Benim var, karşıkinin yoktur, yiyemiyor, edemiyor. Çokçu kurban kesemedi. Yani biz bilmiyorum ne yapacağını, ne edeceğini şaşırmışım. Benim motor gitmiş 160 takarı biçmiş, 500 kilo ot getirmiş. 500 bin lira mazot yakmış.
Zarar.
Ne yapacak? Neydi bu? Zarar tabii.
Zarar zarar.
Bir şey yapamıyor, bir şey edemiyor. Vallahi billahi bir şey yapamıyor. Getir burada ineği getir adam 2000 lira yavralı o da verir. 2000 lira yavralı verir inek.
Yani.
Diğer otun kilosu 2,5 milyon. Hani buna el diyordu ki el koyacağım bu çeşmeyi, efendime söyleyeyim sebzeyi ben indireceğim, denetin altına alacağım.
Dışarıda ithal saman getireceğim can. Domates 6 milyon. Domates 6 milyon.
Altın
6 milyon yazdı, domates yine 6 milyon.
Bizim göle kurakta kuraklığın yüzünden almadılar şeye.
Zaten kim kime dumduma, memleket başıboş mu?
Göle kuraklık yeridir.
bırakma gerek.
Şimdi şu an hayvancılık en hayvancılık yer buradır.
Yok bir şey yok. Evet.
Ama ot saman bağlı yem 170 bin lira, 175 bin lira.
Doğru abi.
Biz saman almışız.
Yemi gidiyor almaya 170 lira. Alamıyoruz. Gerçeğini söylüyor. Getirir 5 tane masa atırız, 5 ton yem alamıyoruz.
Doğru abi. İnşallah çözüm bulacaklar.
İnşallah, inşallah baba. İnşallah.
Gel Aytekin abi.
İnşallah yem düşer.
Şöyle söyleyeyim.
Ardahan Göle ilçesi.
En büyük hayvancılığın olan ilçe Göle.
Göle, doğru.
Ama bakıyorsunuz işte her taraf sapsarı, yeşillik yok.
Bomboş şu anda. Ya Allah yardım etsin.
Şu inekler var. Ama millet hiç pahasına satıyor şu anda.
Evet Aytekin.
Aynen. Şunun sahibilerle konuşalım.
Tabii sahibine. Baba bunlar sizin mi genç?
Selamun aleyküm. Nasılsınız abi?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sıkıntılı biraz durumlar ama.
Durumlar sıkıntılı ya, gözün önünde.
Yani.
Ne alan var ne de satan.
Arif Bey bunlar senin mi?
Benim.
Tosuna ne diyoruz abi?
Biz anlaşamaz sana.
Abi gel anlaşırız abi gel.
Hani hasat?
Gel.
Sen bunun fiyatını söyle bana, ondan sonra anlaşırız.
Bunu 12 lira dedim hocam. Kurbandan önce de 12 lira dedi. Kimse soran yok.
Canlı ağırlık ne geliyor?
Efendim?
Ağırlığı,
Canlı kilo kaç kilo gelir?
450-500 kilo gelir.
İnekler de senin mi?
İnekler de benim abi.
Kaç tane inek var?
4 tane.
4 tane inek var.
Dördünü de bize sat geçsin daha ne bekliyorsun?
Alıcı var şu anda.
Yani tek
Vallahi alırım. Gerçekten
satacak, o buğayı yaza çıkaracak. Ona göre buranın şeyini.
Yapsın bana bir sabahtan benim mal alıyorum.
Ne istedin ya tek?
Sen kaç alırsın?
Abi söyle malın fiyatı.
Sana yüksek fiyat söylemedim.
Yok satacağım.
Sen ne dedin? Sen ne dedin?
Ya ben
Sen 16 mı dedin şey Arif?
16 liralık boş abi.
Sen ne dedin?
Sen kaç alırsın?
Sana 15 bin lira ben diyeyim, 15 bin lira.
Halil abi sen ne?
Bak
elini çekme, elini çekme.
Çekme elimi, çekme.
Abi bizim pazar olmaz.
Olmaz olmaz. Ben de diyorum ki tanerle pazarımız başladı.
Hayırlı olsun bak.
Olur ya, niye olmasın lan pazarımız ya?
Yok kurtarmıyorsa zararına da gitmesin yani.
Çıkaracaksın ona göre
Mecbur
Yani.
Satacak hani daha bu şey.
Bunlara ne diyor şimdi inekler ne?
Bunlara ne istiyorsun Arif? Bak cevap ver adama.
4 lira diyorum tanesi.
4 lira diyor tanesini.
Ama alan yok. Tekin Bey alan yok. Gerçekten de yok. Yani bunun yiyeceği 1,5 ton saman yapacağı 3,5 milyar, kendisi 4 milyar. Kimse almıyor. Yani vatandaşın bu kadar zor olduğu bu ülkede 4 bin liraya kimse inek almıyor. Samanın kilosu 1250 lira, otun kilosu 2250 lira.
Evet.
Ona göre hesabını yap. 2 ton yediği zaman 4 milyar eder. Zaten onun etini kasaba versen 24 bin lira, 23 bin lira, 22 bin lira da almıyorlar.
Doğru.
Yani bu kadar bu tarımcılık öldü. Destek bekliyoruz ama kimseden de destek gelmiyor.
İnşallah gelir.
İnşallah gelir Tekin Bey.
Eyvallah. Bir de şunlara bakalım.
Birisi nerede?
Tamam geliyorum. Şunlar kimin? Sahibi?
Bu benim abi.
Şu inek senin mi? Doğum yapmış mı bu?
Evet.
Kaç doğum yapmış?
Bir.
Bir. Kaç para istiyoruz?
Ona 5.
5000 lira diyorsun.
Evet.
Şunların sahibi herhalde yok.
5 deme, bunu 5'e kim alır? Niye fiyatı yükseltirsin?
5 diyor.
Etmez ya.
Etmez. Eder mi? Burada 10 kişi var.
Tamam, kaça verin hadi.
Bu nakış 3,5. Piyasa bu.
4 arası.
Oğlum yok.
Piyasa uyacaksın.
Piyasa yoktur abi, yok.
Piyasa yok baba.
Yok.
Şimdi onun kendi cebine göre uymaya çalışıyor. Ama piyasa değişik.
Piyasada kim alıyor abi adiye görüyorsun.
Adam gelmiş
Kimse alan yok. Abi geç konuş.
Yani.
Meclise götürecek.
Yok şey geçti.
Alan yok. Ya ne yakışın alakası yok.
Ama şu anda 3 lira yapar bu inek. Piyasada 3 lira. Kim ne dese desin.
Baba hayvancılık ölmüş.
Burada bunlar kim ne dese zamanı.
Hayvancılık ölmüş.
Hani Göle'de de öldüyse artık tüm Türkiye'yi düşünemiyorum.
Abi, şu anda Göle'de bitti göle. Ot yok, saman yok, millet hep
Ot yok, saman yok.
Her taraf kurumuş. Şu anda kimse malın yüzüne bakmıyor.
Doğru.
Kurbanda da sen kendin gördün.
Yani. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Geziyoruz, hep inek var. Evet, aslında ineklerin satılmaması lazım ama kesilmemesi lazım.
İnekleri hep satacağız. Hepsi de gebe. Alan varsa 3 liraya tanesini vereceğim. Yok, alıcı yok abi.
Hepsi gebe.
Hayvancılık bitmiş.
Şöyle geç sen.
Tamam, onu çekerim ben, dur.
Ha, çektim Aytekin abi. Bunu da çek.
3000 lira diyorsun.
Saman yok, ot yok, satacağız. Yani hiçbir şey yok yerde, mecbur satıyoruz. Alan varsa verir, alıcı da yok. Dışarıdan gelirdi, şimdi onlar da kesildi. Kars Ardahan'da da alıcı gelmedi. Şimdi satırım. Hangisini varsa.
İnşallah bizim yayınımızdan sonra gelirler.
Ne istiyorsun Önder Bey?
4 lira istiyorum. Erkek tane.
Erkektir o.
Erkektir.
Şu.
Evet.
4 lira.
Tana da 4 lira. Bu inek.
O kaç aylık?
O 2 yaşına girecek. 1,5 bitirmiş 2'ye girecek.
Evet.
Bir çuval un olmuş 200 milyon, bir inek 3 milyar.
Yani doğru söylüyorsun abi.
Doğru mudur? Bir çuval unu 200'e alıyoruz, ineği getirip yüklü inek 3 milyara kimse almıyor.
Yani
bunu artık devlet duysun, biraz uyansın.
Sahip çıksın.
Sahip çıksın.
Sahip çıksın he.
evet.
Yani Bir inek 3 milyar, bir çuval un 200 milyon. Alta çıkamıyoruz.
Hayırlısı diyelim. Selamun aleyküm.
Adın nedir o?
Adım Hamza.
Hamza abi. Düveleri getirmişsin.
Getirdim abi ya.
Kaç aylık bunlar?
Onlar bir 7 aylık falan.
7 aylık, 8 aylık. Ne istiyorsun çiftine?
Valla çiftine 10 lira istiyoruz, 10 lira ne?
Çiftine 10 lira istiyorsun.
Evet.
Şöyle çekelim. O inekler de senin mi?
Yok, inekler benim değil. İnekler başkasının.
Kaç lira istiyor biliyor musun? Duydun mu?
O ineklerin tanesine 5 lira, 4,5 lira falan.
Dügeler kaç para sattın abla? Üçünü 10 lira vermiş.
Hı hı. Söyledi. Koyunları da sahibini bulalım soralım. Geldi mi sahibi?
Sahibi burada. Koyun sahibi. Koyun kimindir? Koyun.
Aytekin abi çek gel arkadaşı da bize.
Sahibi mi koyun? Ha tosunlar. Sahibini bulamadık koyunun ya.
Koyunlar kimin? Celal onlar.
Celal'ındır, Celal. Celal Bey. Celal ile Bayar. Konuş konuş. Ne
Celal ya.
Bir hayvan böyle aldık.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Tosunlar senin.
Evet.
İsmi ne abi?
Benim Ecevit.
Ecevit. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 22,5 istiyorum.
Üçüne.
Ama alan yok.
Üçüne mi istiyorsun?
Evet.
Üçüne 22,5.
Evet.
Alan olur ya, bugün olmaz. Haftaya olur inşallah.
Bizim burada yem, saman çok pahalı. Yem, saman. Yem, saman olmasa iyi olur inşallah.
En büyük sıkıntı o zaten.
Evet. Yem, saman.
Doğru söylüyorsun abi.
Yani büyüklerimize sesleniyoruz ki bu yem samanı bir düşürseler çok iyi olur. Yem saman bizi mahvetmiş.
Doğru.
Evet. Şimdi bu sene de kuraklık geçince millet mağdur kalmış. Millet hep mağdurdur. Yani millet hep mağdur.
Millet
Köyler olsun, yaylalar olsun.
Hayvanı satmak zorunda.
Evet.
Kayıramıyor.
Evet.
Bir hayvan yaza kadar 3,5 milyar yer.
Doğru.
100 tane hayvan kayıracak 15 tane kayırıyor.
15 hayvanı var. tanesini satacak. 7 tanesini satıp zor onları çıkarmak zorunda.
Evet.
Anladım.
Burada sesleniyoruz işte vatandaşa.
İnşallah. Sahibini bulduk şu koyunun en sonunda. Sensin sahibi abi. Allah Allah. Nerede bunun sahibi ya? Kaç para istiyoruz bunlara? Fiyat ne istiyoruz?
Değişiyor abi, 1300-1400.
1300-1400 lira. Hayırlısı diyelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah razı olsun abi. Sen nasılsın abi?
Hala geldik işte pazarımızı çekmeye.
Allah razı olsun. Geldin de abi hiç piyasa yok abi. Tanesini 3,5 4 o arada inekler satılıyor abi.
3,5 4.
Evet abi.
Bunlar gebe mi?
Vallahi abi bilmiyoruz da yani hayvanlar
Yani
gebe kısırını bilmiyoruz abi.
Fiyat istiyorsun ama daha satılmadı.
Evet, İnşallah abi.
İnşallah satarsın abi.
Kime sağ ol abi. Kime satacak? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar burada düveler var. Arkadaşımıza bir soralım.
Bunlar kaç aylık abim?
11 aylık abi.
11 aylık.
İçinde 10 aylıklar da var.
10 aylık da var. Fiyat ne istiyoruz?
8300 lira.
8300 lira. Soran var mı diyeceğim.
Yok.
Sıkıntı sorulmuyor şu anda.
Şu anda sorulmuyor.
Pazarda bir canlılık yok o kadar ama inşallah Pazarımız canlanır.
İnşallah. İnşallah.
Arkadaşlar gelsin buraya. Yani Mondofon'un yeri Göle.
Göle.
Ona karar verdim ben arkadaşlar. Çarşı pazarı bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar Ardahan Göle canlı hayvan pazarına geldim. Şu anda inek satışları var. Abimin dediği gibi dedi 8. ayın 15'inde gel. O zaman daha canlı olur. Söz verdik, geleceğiz inşallah.
İnşallah.
Arkamda da Oltulu kardeşlerim var. Oltu pazarına da gel diyorlar ama cumartesi günü bu hafta gelemem. İnşallah bir sonraki zaman söz geleceğim.
İnşallah, inşallah bekleriz.
Tekin abiyi tanıyorsunuz zaten, dün seyahati birlikte yapmıştık.
Evet.
Kaptanımızdı. Yalnız bırakmadı, geldi yine yanıma. Allah razı olsun.
Yine Bekleriz. Tekrar 8. ayın 15'inde inşallah gelirsiniz.
Geleceğim yani, söz.
Söz.
Ziyo. Kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.